Yayındayım.
Bana sen gerek.
Amına kodumun dedesi be. Şöyle bir 50 dersin bakalım Slav'ına. Aleykümselam. Eagle'ım hoş geldin. Sefalar getirdin. Yüzüne bakacak yüzüm kalmamış. Vur amına kodumun oğlu. 12.
Sözün kalmamış,
Yüzüne bakacak yüzüm kalmamış.
doğru bir kelime sözün kalmamış.
Dede saksı mı düştü oğlum başına?
Yalan bürümüş.
Sen de mi Leyla? Aleyküm selam Hasan'ım, hoş geldin. Sefalar getirdin kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar. Hadi bakalım. Dede oyuna girmeden spin atıyor. Ve aleyküm selam Ferom. Of, of, of.
Ananın amı.
Karaya
Ak denilir mi? Ağlama bak denilir mi? Sevene bırak denilir mi? Senden mi dede? Haksızlık edene
isyan ederdin.
İnsanlık bu değil, bu değil derdin. Sonunda darbeyi kendin indirdin. Hadi lan pezevenk. Deminden beri çarpan atıyordun. Atsana şimdi. Ferom ne yapıyorsun Ferom, hoş geldin. Hasan'ım hoş geldin. İyi seyirler arkadaşlar. Apo Dayı ve Seks Günlüğü'ne hoş geldiniz. Oo Napolyon Baba hoş geldin. Apo'nun Slot Seks Partisi'ne hoş geldiniz. Yayınımız artı 18 arkadaşlar. Dede ile Apo seks hikayeleri. Amına koyayım senin be. İşi biliyorsun sen de ha dede. Kurnazsın ha.
Soldurdun içimde ilkbaharları, düşünmez olmuşsun hiç yarınları.
Spin bitmeye yaklaşınca
Soldurdun içimde
ilkbaharları dönmez olmuşsun hiç yarınları.
düşünmez olmuşsun hiç yarınları. Arayıp gerçeği bulamadın mı? Sen de mi Leyla?
Sen de mi dede be? Hayırsız dede.
Hayırsız
Götüne koyayım dede.
Of.
Of, of, of. Karayak denilir mi? Ağlama bak denilir mi? Napolyon'um!
Sevene bırak
Bırak denilir mi? Sen de mi Leyla? Dede ecdadını sikeyim senin dede.
Haksızlık edene isyan ederdi.
Dede ecdadını sikeyim dede.
İnsanlık bu değil,
Bu değil derdi. Sonunda garbeyken.
indirdin.
Filme gel. Film büyük.
Vefasız Leyla. Napon bu dede bana verecek mi vermeyecek mi? Soru 1. Bu dede bana verecek mi vermeyecek mi? Dur amına koyayım, içimiz karardı ya. Vallahi kanka kafam güzel okumadım. Ne oldu lan abine ayıp mı ediyorsun? Abine ayıp edersen ayıp olur.
Sabahleyin Telegram'da bana ahkam kesiyorlardı. Burada ben daha yetkiliyim ondan şimdi. <laughs>
O gönlümden yetkili benim. O benim gönlümün yetkilisi. Beyler kafam biraz güzel. Kusura bakmayın. Şimdi Napolyon kardeşime bir şarkı açacağım. Benden ona gelsin. Bu benden Napolyon kardeşime, benden canı gönülden. Napolyon kardeşim için çal. <laughs> Amına kodum dedesi. Sikmiş bize 18 bin lira ayaküstü. Kaşla göz arasında. Ne? Nasıl bir göt adamsın sen ya?
Çok uzaktasın, beni duymazsın.
Unuttun belki de hatırlamazsın. Hani derdin ya, sen bir tanesin. Bir tanem burada, sen neredesin? Dünya bir yanaydı da hani ben bir yanaydım. Siz ölürdün hani, ananı sikim dede senin.
Bensiz bile almazdım.
Benden başka kimseyi yerine koyamazdın. Hani amına koyayım 23 bin liraydın orospu çocuğu. Desin hani hani neredesin hani? Amına kodum çocuğu beni alana kadar devam. 50 bin lira sik beni dede. Ama ben seni sikeceğim. Kucağa alacağım seni. Sırayla. Sırayla baba sırayla. Ver bir tane daha pezevenk. Tamam. Kıstıracağım seni merak etme. Olsa da bir kahvemiz içsek amına koyayım ya.
Ya su ya. Sen şeker koyuyorsun ama ya. Sevmiyorum bu işi.
Çok
Ben sırf şeker koymamak için şekeri bıraktım.
Uzaktasın, benim olmazsın. Unuttun belki de hatırlamazsın. Sike sike verecek. Bak sike sike verecek. Bu amına kodumun oğlu bugün bana sike sike para ödeyecek. Sen neredesin? Ha? Dünya bir yanaydı da hani ben bir yanaydım. Siz ölürdün hani nefes bile almazdın. Mert'im hoş geldin. Sefalar getirdin kardeşim benim. Hani vermeyeceksin ha? Ama ben seni sike sike alacağım o parayı. Dede neredesin amına koyayım? Hani ben bir yanaydım. Dede amına koyayım senin dede, 30 bin lira yedin dede.
Benden başka kimseyi
Yerine koyamazdın. Hani hani neredesin? Vay be. Vay amına kodum terbiyesizine bak be.
Neredesin hani?
Vay amına kodum terbiyesizine bak be. X atmayacaksın ha. Vay terbiyesiz vay. Atmayacaksın ha. Tamam. Orospu çocuğu boşa atıyorsun. Anasını avradını siktim yine oğlum. 16 bin lira daha sikme hakkına sahipsin beni.
Çok uzaktasın, beni duymazsın.
Unuttun belki de hatırlamazsın.
Hani
Derdin ya, sen bir tanesin, bir tanem burada, sen nerede? Çok piçsin ha.
Hani derdin ya, Sen bir tanesin, bir tanen burada.
45 bin liradan şimdi girecek parayı izle.
Dünya bir yanaydı da
Hani ben bir yanaydım, bensiz ölürdün hani, nefes bile almazdın.
Benden başka
Anasını siktimin dedesi hadi.
yerime koyamazdın. Hani,
Hani sarı tek.
neredesin?
Ananın ama 3, şuraya bak, tambula bak. 3600 amına koyayım.
Neredesin hani?
Tamam. Sike sike vereceksin hacı. En sonunda seni sikeceğim zaten. Canlı yayında sikeceğim seni dede. Tutuldum anasını siktim dedesine. Atmayacaksın ha.
Çok uzaktasın, beni duymazsın.
Nasıl dede, rahat mı böyle? Siktin sülalemizi. 42 bin liraydın amına kodumun oğlu.
Belki de hatırlamazsın.
Senin ananı sikeceğim bekle.
Hani derdin ya, sen bir tanemsin, bir tanen burada.
At lan anasını siktimin oğlu. 3 tane atıyorsun.
Bir de derdin ki hayatım sensin, hayatın burada, sen neredesin?
Yoldaşım hoş geldin. Dünya bir yanaydı da hani ben bir yanaydım.
Bensiz ölürdün hani, nefes bile almazdın. Benden başka kimseyi yerime koyamazdın. Hani
Seni az sonra kucağa alacağım dede, merak etme. Az sonra.
neredesin? Hani
Az sonra alacağım seni.
neredesin hani? Dünya bir yanaydı da hani ben bir yanaydım. Bensiz ölürdün hani, nefes bile almazdın.
Ben bu orospu çocuğuna bu parayı yedirmeyeceğim şimdi.
Benden başka kimseyi koyamazdın.
Ben bu parayı alacağım bu piçten.
Hani, hani.
Sus amına kodum karısı, sus.
Sarı. X. Yetmez. Yetmez baba, yetmez. Senden bu parayı alacağım şimdi ben. Seninle ben çok çok raks yaptık dede. Seninle çok mesaimiz var bizim. Amına kodumun dedesi. Biliyorum senin nerede ne yapacağını. Amına kodumun oğlu. Nasıl beti düşürünce hemen hareketlenmeye başladın. Amına kodumun oğlu seni. Kupa. Tamam. Ulan tam 40 54 bin lira yedin. İyi mi böyle dede? Tam 54 bin lira yedi. Ben bundan anasını sikeceğim şimdi. Dede yetmez. Bunlar yetmez daha. Bunlar yetmez. Bunlar bir şey değil dede. Dede bunlar yetmez dede. <clears throat> Dede bu olmaz. Anasını siktimin oğlu yetmez. <coughs> Kaldır şimdi orospu çocuğu eline. Yüzük. Vay be. Bu mu? Bu mu yani? Daha bunlar yetmez. Amına kodumun oğlu. Siktiklerine say. Daha bu dur. 50 bin lira yedirdim sana. 50 bin lira yedin daha dur. Ananı sikeceğim senin dur. Orospu çocuğu kum saatini nasıl kesti bak. Tarık hoş geldin kardeşim.
Yedirmeyeceksin ha. 23x'i. Tamam. Ve amına kodumun oğlu. Ben 18 bin lira alacak olsam. Giderim rulete basarım. Amcık 300 lira kar veriyorsun bana ya. Yukarıda taç, aşağıda taç. Bak şimdi izleyin, parayı izleyin. Yeşil. Yeşil. Yeşil mor. Yeşil. Yeşil diyorum, çarpan atıyorsun amına koyayım. Tamam. 70 bin lira eksideyim dede, ananı sikerim bak. Aklını başına al. Kırmızı tek. Dede ikini sikeyim dede. Mehtaplı gecelerde dede. Mavi tek. Tek dediğim her şeyi atmadı amına kodumun oğlu be. Hayret. Yüzük tek diyecektim, atar mı dedim, atmadı amına koyayım. Onu da atmadı. 24x'i yedirmeyecek bize bak. Hayret. Hayret. Gözlerim yaşardı amına koyayım. Yüzüğe bak. Skater attı, kesti. 29 çarpan son spin. Şimdi 50 bin liramı veriyorsun. Dede kandırdım seni. Şimdi 50 bin lirayı alıyoruz, çıkıyoruz buradan. İnşallah. Takla attırıyor oğlum. Daha nasıl takla kazancı göreceksiniz? Amına koyayım, takla takla attıra attıra sikiyor ipne çocuğu. Her yerimiz çarpan oldu amına koyayım. Başka zaman at, yalvar atmaz amına koyayım. Ne atacağım buraya? X atacak. Her el X atıyor amına koyayım. Herif takla attıra attıra sikiyor. Görmüyorsunuz mu abi?
Daha bir tane boş çarpan geçmedi amına koyayım. Eli yerden inmedi amına koyayım. Şuraya bak. Bak eli havadan inmiyor bak. Amına koyayım şartelleri attı herifin. Hayret durdu. Hayret o yani tek kupa. Şimdi de atmaz. Amına koyayım. 15.000 lira 1300 lira para aldık. Kupa şey kum neydi o? Taç tek. Atmadı. Kum saatini taçla kesti. Dede benim 100.000 liramı vereceksin. Ama öyle vereceksin ama böyle vereceksin. Bir şekilde vereceksin. Vermezsen ananı sikerim. Mavi tek. Orospu çocuğu. 3 spin kalmış. Anasını sikti beni. 3 spin, 4 spin kalmış. Ay ay. Vay amına koyayım ben. Oğlum sen adamı var ya iflahını sikersin. Orospu çocuğu. 2 spin kaldı. Amına kodumun oğlu.
Saldım seni. Hadi bakalım. 19 çarpan bakalım ne yapacağım. Dede ben senden kastım kafayı. Ya sikeceğim beni. Ya sikeceğim beni yani. Sonra küfür edince diyorlar ki niye küfür ediyorsun? Bir kere artı yazmaz mı amına kodumun oyunu? Lan bir kere artı yazmaz mı amına kodumun oyunu? Vay be. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım ben. Senin ben oyun gibi icat edeni artık dedeye uzun bir süre girersem namerdim. Ha böyle bir oyun yok abi. 100 bin lira sikildiğime yanmıyorum ha. Oyun hiç tadını almadan sikildim, ona yanıyorum. Orospu çocuğu 100 bin lirayı sikti yani. Hiç utanma yok mu oğlum sizde ya? Şuraya bak.
Gençler belki kafam biraz güzel. İlerleyen saatlerde ben bu intikamımı alırım bu orospu çocuğundan. Ama bunda oynamayacağım. Dedenini oynamayacağım. Amına korum ya.